Selamlar arkadaşlar. Geldik Append konusuna. Append Insert. Şimdi Append Insert'te aslında e, C D C veya Truncate'e e, benzer mantıklar yürüteceğiz. Zaten bir tanesini kaptıktan sonra diğerleri aynı arkadaşlar. Yine burada neyi e, şey yapmamız lazım? Neyi her zaman unutmamamız lazım? Duplicate data olmamalı içeride. Onun için aslında bir tane step'imiz var ve olay bitiyor gibi düşünebiliriz. Şimdi ben bir tane tablo yarattım. Ee, genelde fact'lerde kullanıyoruz bunu. Mesela bir tane snapshot fact'imiz olduğunu düşünelim. Şimdi bu snapshot fact'imi ben şöyle besliyorum. Hemen onun bir S Q L'ini alalım arkadaşlar. Şurada bir çalıştıralım. Evet. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Şimdi snapshot fact konusu nedir gibi e, sorularınız varsa Data Warehouse tarafındaki videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. O seri de gayet güzeldi bu arada. E, ve hala bayağı izleniyor. Mutluyum o yüzden. E, şimdi snapshot fact'te veri kaybımız var. Yani veri değişiyor. O yüzden de böyle e, o anın resmini çekmemiz gerekiyor. Ve o anın resmini bir yerde saklamamız gerekiyor. İşte bunlara snapshot fact diyoruz biz. Şöyle düşünün. E, ben bugün geldiğimde bu iki bin yirmi dört görüyorum bunu. Ama yarın geldiğimde bu sales order, order I D'ye ait e, line total'in değiştiğini göreceğim. Ama ben bunu kaybetmek istemiyorum. Bir yerde saklamak istiyorum. Şimdi o yüzden gittim source'dan şöyle bir veri çektiğimi hayal edelim. Ve bu tarihin datasıyla içeri basacağım. Okey. Şimdi sorgum bunu yapıyor. Bir sıkıntı yok. Direkt target'a basıyorum. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Olduğu gibi target'a basıyorum ama biz E T L'i gün içerisinde birden çok çalıştırabiliyoruz. Ee, bazı steplerimiz hata alıyor. Bir daha en baştan başlatabiliyoruz. Çünkü birbirleriyle ilişkiler var. O ilişkilerden dolayı benim bunu bir daha yüklemem gerekebilir. Ama ben bunu bir daha yüklersem direkt bir insert attığım için içeriye ne olacak? Aynı güne ait iki tane data olacak. Bu durumda benim bir liralık gelirim çarpı iki olacak. Kaç kere çalıştırırsanız çarpı o kadar olacak. O yüzden ben bunu yapmadan önce gidip kayıtları silmem lazım. O günkü, o güne ait kayıtları silmem lazım. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın dönem, ben şurada şuna bir daha dikkat edin. Bakın e, dönem dediğim tarih burada bu arada. E, şey takılmayın, isme takılmayın. Tarih, dönem ikisinde aynı şey. E, zaten mapping'de göstereceğim. Neyi getiriyorum? Get date eksi biri getiriyorum. Yani dünün tarihiyle veriyi alıyorum. Çünkü biz E T L date'de genelde öyle yapıyoruz. Şimdi e, iki bin yirmi üç sıfır bir sıfır bir olarak aldığımı hayal edin.
Geldim. Burada ne geliyor? Bakın trunc S S date eksi bir. Bunun sebebi birinde get date, birinde trunc S S date eksi bir görmemizin sebebi benim fact'im Oracle'da. E, farklı bir e, database'de. Onun get date öyle yazılıyor. OK dedim. O dünküne ait kayıtları sildim. OK dedim. Datayı aldım. Bakın o günküne ait datayı aldım. Ve şurada mapping'ini yaptım. Bakın tarih döneme gidiyor. Bu buna gidiyor şeklinde. Bu da okey. Sonrasında ne yapıyorum arkadaşlar? Commit çalıştırmışım. İşlem bittiğine dair. Şimdi bunu çalıştırayım. Şaka yapıyorsun. Bozuldun mu? Hı, bozulmamış. Tamam. Bozulmamış ama çalışmıyor orada. Süper. Vallahi S S I S beni bıktırdı arkadaşlar. <laughs> Şikayet gibi olacak ama şunu ben bir daha bir kopyalayıp yapıştırayım. Bu niye böyle oldu ya? Durmadan bu file'lar bozuluyor arkadaşlar. Normal değil herhalde de. Evet. Bu file bozulmuş büyük ihtimal. Sebebine bakarız. Önemli değil. Bakın kayıtları aktarıyor şu an. Aktardı, bitti. Commit'i de attı, bitti. Şimdi geliyorum buraya. Where diyorum. Dönem trunc S S date eksi bir. Okey. Kayıtlar gelmiş. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Count'umu da attım. yüz yirmi bir bin üç yüz on yedi. Şimdi bunu bir daha çalıştıracağım. Hatta şöyle atayım. Ha, bitti bile. Tam boşaldığını size gösterecektim. Ama bakın bir daha atıyorum. Yine yüz yirmi bir bin. Neden? Çünkü en başta delete'i koydum. Yani append insert'ün mantığı bu şekilde. İçeride duplicate etmediğiniz sürece direkt target'a insert. Ee, siz yüzde yüz eminseniz ki mesela bu C D C ile yakaladığınız bir data. Örneğin log tablosu. Şimdi log tabloları nasıl tablolar arkadaşlar? Genelde geçmiş dönük update olmaz. Yani bir tane kayıt atılır ve o kayıt asla değişmez. Şimdi mesela bir log tablosundan Created date'i şundan büyük şeklinde, hani last succeeded date'den büyük şeklinde her zaman çalıştırabilirsiniz. Orada bir sorun almazsınız. Tabii yine bunu e, orada I T ile konuşmanız lazım. Geçmiş dönük update'in gelmediğinde size kesinlikle şey vermeleri lazım. O tip bir durumda mesela şurada delete'i koymanıza dahi gerek yok. C D C ile kesinlikle e, son datayı yakaladığınıza eminseniz yeni gelen datayı direkt buraya append'i basabilirsiniz. Şu step'i çalıştırmaya da bilirsiniz. Onu söylemiş olayım. Buradaki commit zaten eğer S Q L Server'da çalıştırıyorsanız, yani auto commit'in açıksa veya işte Oracle hangi D B çalıştığınız önemli değil. Eğer auto commit değilse bu commit'i de çalıştırmanıza gerek yok. Ben auto commit olmadığı için commit'i bastım arkadaşlar. Append insert de böyle. Bir sonraki derste görüşmek üzere.